Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars. Arkadaşlar bir de e, bir dakika biraz sesini kısayım oyunu.
Let's settle this beef.
Biliyoruz da. Bir dakika ya. Oyunun sesini kapatayım. Ses efektlerini kapattım. Yerine gelmiş dükkana. Bakalım arkadaşlar. İşte boş. Mega kumbara kasacağız arkadaşlar. Mega kumbara. Mega mega kumbara. Mega kumbara. Şimdi ben Dynamike alınmaz yani. Mortis aldım ben. Bu arada kılıfı çıkarayım. Dur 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 dur. Atayı seçsene. Atay neden yanıt vermiyorsun? Y F C davet et. Y F C videoda olacaksın. Bu arada arkadaşlar Y F C'nin de kanalı var. Adı arkadaşlar Leo B S arkadaşlar, abone olun. Bu arada bugün Crow çıkarttım arkadaşlar. Bir ho alırım. Neyse. Mega mega kumbara. İki kat ödül var. Şimdi ben daha yine Mortis alacağım. Sonsuz güç, tamam. Hmm. Diamond One. Evet arkadaşlar. Daha geldik geldi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani şeye göre, oynayışa göre yani karakter mesela bul ama oynayan kötü, o zaman bul da kötü oluyor. Oynayışa göre arkadaşlar. Ben karaktere bakmıyorum. Gördük. Arkadaşlar V S gelmek isteyenler gelsin, bu arada oyuncu kodumu göstereceğim. Helal. Salih gol attı arkadaşlar. Bir dakika ya. Ben bir kere rastgele oyuncu yok ama o değil. Attım. Tamam. Mega kumbaraya kasıyorum arkadaşlar. Bu arada klana gelmek isteyenler gelsin ama şu an otuz kişi. Bakın en altta kalan atılıyor arkadaşlar. İşte birkaç kişi atılırsa. Ama arkadaşlar lütfen çok kupalı kişiler gelsin. Böyle yirmi altı bin, yirmi yedi bin kupası olanlar gelsin ki bir milyon olalım arkadaşlar. Neyse hadi.
Mortis. Dynamike almış. Dynamike, mister P, Colt. Tango Mike, Ajan P, köpek balığı Colt. Fındık Kıran Gale. Dynamike'a mı gitsem acaba ya? Şimdi Colt'u üç vuruşta alırım da arkasından Dynamike saldıracak. O yüzden gitmeyeyim. mister P nerede? Öldü mü? Yok, ölmemiş. Edgar öldür şunu. Gıcık ediyor arkadaşlar bu mister P'nin penguenleri benim. Aha, aha, aha. Tak, şak, şak. Şak. Aa. Dynamike part bir. Eyvah öleceğim. Yat aşağı Dynamike. Oha. Oha. Özür dilerim Dynamike'da söylediğim şey. Oha, ne yaptı öyle? Bir dakika. Ben toksiklik yapma. Bir dakika arkadaşlar. Yapma, gebereceğim. Bismillah. Ultimi boşa attım ya. Evet, kazandık. Ama hayır ya. Yükler oraya orada kaldı. He, almamışlar bunu. Niye almadınız? Evet arkadaşlar, bu arada oyuncu kodumu göstereceğim. İntikam. İntikam. İntikam soğuk alınır. Yat aşağı. O ben çok kastım galiba. Ama yok, çok kasmadım. dört bilet kaldı. En çok şey yapan kim acaba? Evet.
Arkadaşlar eğer ben dokuz zafer alırsam birinci oluyorum. dokuz zafer alacağım arkadaşlar. Hatta olursa on iki zafer. on iki arkadaşlar. Hedefimiz on iki. on iki zafer alırsak. Ha, çok güzel olur arkadaşlar. Bu arada yeni gelen etkinlikte kesinlikle ben bizim kulübe güveniyorum. Kesinlikle biz o yeni gelecek El Primo kostümünü alacağız. Sünger Bob El Primo kostümü. Yani yine oyuncu kodumu göstermeyi unuttum ya. Aa, dış, dış etken arkadaşlar, uzun zamandır ben aşamalı oynuyorum. Aşamalıda da bu şey neydi bu dış etkenin adı? İşte o gelmiyordu. Karıştırdım arkadaşlar. O yüzden çok canlı bir şey almadım. Ama neyse. Mort. Onu da canım. Şop. Eyvah. Abi gidemedim. Şurası şöyle oluyor diye. Tamam hadi öl bakayım. Süper Pro. Abi çok zorluyorlar yalnız. K D S Sports gücü. Şu mor Leon'a gidebilir miyim ya? Uf, canım doldu. Acaba sesi kapatsam mı ya? Annemlere de haber vermeyi, vermeyi unuttum. Bir anda odaya girmeyin diye. Eyvah kaç kaç kaç. Şop şup şop şup. Eyvah kaç kaç. dört puan kaldı. Şu Leon değil mi? Evet. Oho.
Abi keşke şey iPhone'larda Mobizen yüklense arkadaşlar ya. Mobizen yüklenmiyor. Yani arkadaşlar yüklerim de App Store, App Store'a şey yazdığımda gözükmüyor. Mobizen yazdığımda gözükmüyor. Eyvah. Tamam kazandık. Dislike. Evet arkadaşlar şu an bakın kulüpte birinci biziz. Shop. Evet. Altı star hediyesi gelecek. Hadi bir kez daha girdim. Arkadaşlar ya keşke hani eskiden mega kutulardan falan bilet çıkıyordu ya. Aynen işte şimdi mega kumbara kasmak için sarı hediyelerinden de bilet çıksa ya. Ben niye full Mortis seçtim anlamıyorum. Elmas kapmaca. Güzel Mortis'lik şurada mesela şu en sağdaki çalıya girerim şuradan hop. Böyle kaparım elmasları, ondan sonra gelirim şurada saklarım. Güzel. Aslında biraz Colt için de güzel. Yok ya değilmiş. Map oradan güzel gözüküyor da. Bir dakika denemek lazım. Yok. Hop hop. Vallahi millete toksiklik yapmak benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bak. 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 Güzel oynuyor Mortis'i. Oha. Bir dakika. Şimdi ben göstereceğim o Mortis'i. Hop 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 hop. Of. Vur Angelo vur. Angelo. Son the door here. Angelo. Eyvah eyvah yapma gebereceğim. Aha. Kaptı bütün yıldızları. Ha ha uf aldım aldım kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Abi. Yıldız gücü var bir de seri tekme. Bende de var da çok gıcık işte o iş. Toxic Tears by Angelo. <gasps> Vur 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 Angelo vur, ne yapıyorsun? Hayır ya. Neyse. Sağlık olsun. Hadi kaç tane biletimiz kalmış? İki bilet. Az kalmış.
Arkadaşlar bu arada bir tane YouTuber'dan bir şey öğrendim ama hangi YouTuber olduğunu hatırlamıyorum. Bakın arkadaşlar. Haritayı tasarlayanı şöyle görebiliyorsunuz. Mars. Mortis yine seçtim. Arkadaşlar iki bileti bitirdikten sonra videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Sonra abimle V S videosu, belki arkadaşımla V S videosu falan da gelir arkadaşlar. Şak tak. Tamam. Birinciyi aldık. Abi ben yine unuttum o şeyi. Oha. Kaç kaç kaç. Gold gold. Vur gold. Hadi gold. Arkadaşlar bu arada sizce kara melek Colt mu daha güzel arkadaşlar? Maymun Colt mu? Arkadaşlar şimdi ben de karar veremiyorum. Mesela arkadaşlar benim arkadaşıma yüz yedi elmas çıkmıştı. Kara melek Colt almış. Acaba maymun Colt alsa mı daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Ama yani kara melek de güzelmiş. Belki onun yerine Doktor Edgar alsaydı çok daha iyi olurdu diye diyecektim. Hop. Evet. Bizim Edgar'ın hiper şarjı var, ultisi var. Bu arada arkadaşlar şu an toplu alandalar. Edgar gidip atlasa çok iyi olacak da atlamıyor. Eyvah. Ama bakın çok yanlış yerde kullandı Edgar hiper şarjını. Oha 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 kaç kaç kaç. Oha ne oluyor? Yenilmeyiz inşallah ya. Öf ya. Kaç bilet kaldı? Bir tane kaldı. Eyvah bir bilet. Hadi arkadaşlar yapabiliriz arkadaşlar. on yapalım şunu, on yapalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yapacağız arkadaşlar. Oha, iki saniyede seçti lan. Hanedan bak. Kes. Bir dakika, galiba karşıdakiler bot. Emin miyiz? Bot mu? Bot. Aa, vallahi arkadaşlar bot oynatıyor. Icardi atlama, Icardi. Icardi aferin Icardi.
Arkadaşlar Doh diyor ya hani mor, bu karakter çok kötü. Bu da Doh'a gelsin arkadaşlar. Şok, şok. Ne oldu Doh? Hani Mortis çok kötüydü ha? İşte bu. Evet arkadaşlar on yaptık. <laughs> Neden hayat, neden neden bilet kalmadı? Ne? Arkadaşlar kim geldi takıma be? Takım yok. Evet arkadaşlar sıfır bilet kaldı. Neden? Evet arkadaşlar video burada da sona eriyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.